Kasım iki bin yirmi iki Borsacı Dede ile Armutlu Fıstıklı köyündeyiz. Birkaç hisse soracağız. Yorumlattıracağız kendisine. Amca, e, Angen ve Arzum. Nasıl bilirsin?
Bak bir, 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 birincisi onlar diplerde daha çok gidecek. O ondan sonra Cemtaş, o dediğim kağıtları sakın ha satmayın. Şey içinde, Sasa içinde, Hektaş içinde onlar balon oldu. Almayın diye söylüyorum. Ondan sonra adam diyor gitti, yarısı gitti. Bir tanesi tutmuş hangisi benim dediğim kağıdı almıyor. Gidiyor kendi bildiğini alıyor. Ondan sonra diyor ben diyor burada diyor şu kadar zarar ettim diyor. altı yüz milyar diyor. Nereden çıkarayım dedi. Alırken bana söyledin mi? Benim dediğimi tam tersini alıyor. Şişmiş kağıdı, balonu alıyor. Ondan sonra da hapı yutuyor.
Evet.
Bu iş böyle.
<laughs>
Balon oldu mu oradan uzak durun. Aslandan kaçar gibi kaçın. Diplerde alın, sabredin. Sonra mesela bir kağıdı alıp satma için borsaya gelinmez. Neslin nesline miras bırakma için gelinir. Mesela ben şimdi şey aldım. on bir binden aldım. on bir bin iki yüz elliden. Ee, şey yok, boş bireni.
Turcas mı? Boş ver.
altıya düştü. altıdan da aldım. doksana çıktı. doksan bir beş yüzden sattım. Kar mı ettim, zarar mı ettim? Zarar ettim. Bugün mesela bin lotu üç yüz trilyon yapıyor şirketi.
Vay anasını ya.
Ya o zaman ne oldu? doksan bin lira aldım. Ya bu aptallık olur, aptallık olur. Küçük sermaye şirketleri alın, yatın.
Şimdi
Neslinizin nesline bir miras bırakacağım. Arsa alıyor, satıyor mu? Ev alıp satıyor mu? Ya bu hem temettü verir, hem yavru verir, hem fiyat artar.
Arzum nasıl?
Arzum diplerde kaldı. O fiyatına, önceki fiyatına mesela <coughs> şey Hatay Tekstil filan vesaire onlar diplerde daha onlar da alıp yatacağım böyle günlük oynamayla bilmem neyle para kazanılmaz. Adam diyor mesela üç yüz bin lirayı diyor e, şeye çıkarttım diyor. E, sekiz yüz bine çıkartmaya uğraşıyorum diyor. Bu adam parayla ders veriyor.
He.
E ben de on bir bin lirayı on trilyona çıkarttım. Kendimi beceriksiz kabul ediyorum. Ben beceriksiz bir adamım.
<laughs>
Ya ama yapacak bir şey yok. Burada yatırım yeri, oyun yeri değil.
Park Maden geçen bir iki gün önce yorumlamıştım ama tekrar bir sorayım.
Yani onlar daha gidecek, onlar diplerde ya. Daha biraz sabredin ya. Birinin ocağı var, şey var. Hele hele do, şeylere kömür satacak da batılılara. Nereden şey diyecek o?
Evet.
Buraya on bin liraya satarsa oraya on milyona satacak. Ya bir sabredin biraz. Yok şu gelmiş de bu gitmiş de bilmem ne etmiş de bilmem. Kırmızı çizgiymiş de yeşil mavi mummuş da böyle şeylere <laughs> inanmayın böyle pasaryalara. Bir malı dipte alın, yan gelin yatın.
Aynen.
Hiç. Neslin nesline miras kalır. Neslin nesline.
Tamamdır, bitirelim. Hadi görüşürüz.